Şimdi birkaç dakika önce TOKİ'den bir açıklama geldi. Bugünlerde çok yoğun biliyorsunuz sosyal konuta başvurular var. O yüzden önemli bir uyarı niteliğinde Toplu Konut İdaresi'nin duyurusu. Biz de hemen başvuralım özellikle bu sosyal konutlara başvuracak kişilere. Belli ki bu konuda da yine dolandırıcılar, fırsatçılar devreye girmiş. Son günlerde konuta erişmekte zorlanan dar gelirli vatandaşları konut sahibi yapan idaremizin ismi kullanılarak sahtekarlık ve dolandırıcılık girişiminde bulunulduğu tespit edilmiştir diyor TOKİ. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi 250 bin proje. Bu kapsamda başvurunuzun ardından kurada öncelik sağlanacağı ve bunun için para talep edildiği yönünde dolandırıcılık girişiminde bulunulduğu şikayetleri var. Yani başvurdunuz, size öncelik tanıyalım, bunun için para verin diyenler olduğunu söylüyor TOKİ. İdaremiz tarafından satışa sunulan konutların başvuru toplama, sözleşme imzalama, devir, teslim, tapu ve benzeri işlemlerin tamamı Halk Bankası ve Ziraat Bankası'nın yetkili şubeleri aracılığıyla yapılmaktadır. Başka bir banka şubesi veya şahıs hesapları üzerinden işlem yapılmamaktadır diyor TOKİ. Ayrıca herhangi bir kooperatif veya dernek vasıtasıyla bir talep ya da ön talep ya da kapora ve benzeri alınarak yine işlem yapılmamaktadır. Yani böyle aracılar size gelirse ben senin yerine başvururum, biz başvuruları topluyoruz, toplu olarak başvuruyoruz, bize kapora verin ya da kurada öncelik sağlayacağız. Bunlar dolandırıcılık girişimidir diyor TOKİ. Size telefonla veya şahsen ulaşarak kurallarda öncelik sağlayacaklarını vaat eden, ödeme talep eden kişi veya kişilere itibar etmeyin diyor. Böyle bir iletişime geçilirse sizle savcılığa suç duyurusunda bulunması gerekmektedir diyor TOKİ. Ve internet sayfasından yine www.toki.gov.tr'den mağduriyet yaşamamaları için yine kendi resmi web sayfaları üzerinden Halk Bankası ve Ziraat Bankası üzerinden de başvurular alınabilir diye de hatırlatarak uyarıyor.